Al bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evcilik oynayacağız Toca Life'da.
Burada ne kokuyor? Burada ne kokuyor?
O zaman başlayalım.
Bak bak burada ne oldu anne? Ne oldu orada?
Anne canım çok sıkılıyor ya. Ya size söylemeyi unuttum.
Hop hop.
Bugün arkadaşım e, Eylül gelecek.
Aa.
Ya çok seviyorum ya anne olan arkadaşını. Benim de yengem sayılır.
Bak burada bir oldu anne.
Evet kızım.
Burada
Neyse. Tamam hadi gelmedim ya artık.
burada babam.
Ben bir yukarıya çıkıp ona arayayım bir ya.
Burada babam.
Nerede kalmış kız?
Maç maç hop.
Yaz.
Aa.
Evet geldim ben de artık. Şöyle alayım telefonu.
Mama. Aradan beni aradan beni aç yapıyor.
Alo.
Aradan beni aç yapıyor.
Alo efendim. Ya kız Eylül gelmedin mi ya hala?
Aradan beni Aradan beni aç yapıyor. Ay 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 ay.
Yoldayım yolda geldim sayılır. Kapınızın önündeyim şimdi çalıyorum sizi. Tamam geliyorum.
Ay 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 ay.
Üstümde değiştireyim bir. Şu bir şey giyeyim. Ama bu da yolluk kıyafetim ya, ne gerek var. Yolda falan giyiyorum. Ne zaten arkadaşım yani, tanımadığım kişi değil ya.
Ben o yaptı. Bakayım. Sen.
Geldim. Nerede kal, kapının önündeyim dedi ama.
Oğluma süt vereyim, süt. Süt vereyim oğluma. Ha?
Sonunda geldim.
Tamam. Şimdi oğluma süt vereceğim. Tamam.
Heh, geldi ben bakalım.
Oğluma süt vereceğim, süt. Gelme, gelme, ben sana vereceğim.
Kız Eylül hoş geldin. Hadi gel. Gel şöyle öpüşeyim sarılalım falan. Gel. Hoş buldum. Hoş geldin, hoş buldum. Geçin şöyle geç. Hı hı. Ay, bu, bu sizin kızınız mı? Çok tatlıymış ya. Yeni mi doğdu? Yok ya, bir ay önce doğdu. Sen gelmedin ya bir ay önce, ondan gelmemişsin belki. Hmm, tamam. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş buldum, hoş buldum. Ablacığım gel, biz odamıza gidelim. Bunlar rahat dursun. Tamam ablacığım.
E, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyiyim, iyiyim. Evet, geldik kardeşim. Benim odamda mı oynayalım yoksa senin odanda mı? Aha, abla oyun odasında oynuyor. Ablacığım burası oyun odası değil ki. Biz kendimiz yapmıştık burada eğlenmek için. Sonuçta hiç dışarı çıkmıyoruz. Ya abla lütfen. Ya oyun odası var mı ki bu evde ya? Ben de hatırlamıyorum kardeşim. Aşağıda oyuncaklar var. Kardeşim ben sihirli güçlerimle bak burayı oyun parkı yaptım. Teşekkürler abla. Bir şey değil. Hadi ilk ne, ne oynayalım? Saklambaç. Tamam oynayalım. Kim sayıyor? Abla ben saymayı bilmiyorum. Sen say. Tamam. Sayıyorum. Başlıyor. Başlayayım mı? Başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm arkam sana saklanmayın be. Neredeymişsin bakalım? Hı, buraya tuzak kurmuşlar. Hı? Hayır, tuzak yapmış buraya bana. Arkada mısın? Evin? Hayır. Aa, neredesin ama evin arkasında? Hmm. Şurada gizlice bakıyor mu? Hayır, o da yok. Buldum seni. Ya. Ebe ebe ebe. Ya. Of ya, ebelendim. Neyse kardeşim gel şuraya.
Gel Bana kokot porta bir kema tadi babi tato direkt.
Yanımıza bakalım. Ha? Vay canına baksana.
Baktı baba geldi gel de saçı toplayayım Kazağı giy.
Neyse. Hadi gel kardeşim. Bir tane de oyuncak açalım. Evcilik oynuyoruz. Önceki. Wow. Hadi gel bakalım. Şimdi seninki uyusun. Tamam. Benimki de salonda dursun. Böyle. Evet. <laughs> Tuşu vardı şurada değil mi? Evet.
Oh.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bye bye. La la la. Uhu.